Söz Bursalılarda programında bu hafta vatandaşa erken seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz sorusunu sorduk. Bakalım halk bize neler söyleyecek, hep birlikte izliyoruz.
AK Parti'ye vermeyeceğim kesin. Mahvetti bu, bu ülkeyi AK Parti. Şu an bu ülkenin kaderini, çıkarlarını gözetecek, değiştirebilecek kişi kimse ona vereceğim.
Şu anda bir erken seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz?
AK Parti'ye vereceğiz. Kime vereceğiz?
Neden?
Öyle, onu, onu tercih ediyorum ben.
AK Parti'ye.
Neden?
İyi bir yönetim, iyi yönetiyor kızım. İyi yönetiyor. Çok memnunum, bak şu temizliğe bak. Ya çok güzel yönetiyor, bak şu temizliğe bak. Yollar yapıyor, köprüler yapıyor. Osman Gazi Körfezi, ondan Fatih Köprüsü, Çanakkale'de köprü yaptı. Ben eskiden İstanbul'a buradan bir güne gidiyorum. Şimdi köprüyü on dakikaya geçiyorum. Kötü mü? Kim yaptı? Ne bugüne kadar yapmazlar da. Ne yapmazlar yoksa yine kadar kızım? AK Parti'ye vereceğim evladım. O, o bu ülkenin çimentosudur.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden?
E, yani AK Parti'yi gördük. Başımıza neler geldi. Biraz da onu deneriz en azından.
İyi Parti'ye vereydim.
İyi Parti neden?
Gidişat ona gösteriyor, başka yok. Baksana ikide bir ne olduğu belli değil. Birden iniyor, birden çıkıyor. Gariban bu sefer gariban ediliyor. Başka türlü edilen yok. Devamlı gariban ediliyor. Aylıkçılar gariban.
AK Parti.
Neden?
Tayyip Erdoğan. Çünkü Cumhuriyet tarihinde yapılmamış işleri son yirmi yılda işleri yaptı. Dolayısıyla ekonomik olarak Türkiye'mizi e, gelmesi gereken noktaya getirdi. Elbette ki son e, iki yılda bir takım sıkıntılar vardır. Ama bu son yıl iki yıldaki sıkıntılar sadece Türkiye'miz için değil, bütün dünyada, Avrupa ülkelerinde, örnek gösterdiğimiz Amerika'da, Fransa'da, Almanya'da bu gibi sıkıntılar vardır. Dolayısıyla her zaman AK Parti diyoruz, reis diyoruz, bir tane reis.
Vallahi kızım ben AK Parti kuruldu kuralı AK Partiliyim, gene ona veririm.
Neden farklı bir parti düşünmez misiniz?
Ha, farkını söyleyeyim sana. Yaptığı hizmetleri beğeniyorum. Tamam biz sıkıntı çekiyoruz, emekliyi sıkıntı çekiyoruz ama çok güzel hizmetler yaptı.
Ha, ben İyi Parti Meral Akşener. Zaten şey e, İyi Parti'de görev almaktayım aktif olarak. Yani şu an çalışmalarımız çok güzel. İnşallah e, iktidara gelmeyi düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İyi Parti'ye oy veririm.
Neden?
Eee, daha ım, güncel buluyorum İyi Parti'yi. Daha emm, söyle, söylemlerinin daha uygulanabilir olduğunu düşünüyorum.
Şu anda bir erken seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz?
C H P.
Neden?
Neden mi? Yani bir de ondan yani bekleyelim, görelim. Onu istiyoruz.
Aslında İyi Parti'ye sıcak bakıyorum. Ama biz yıllardır C H P'ye oy veriyoruz. Kendilerini savunmalarına yani güzel ifade ederlerse umudum var. Ya da belki birleşirler, ortak bir aday çıkarırlar. O da olabilir.